Suç örgütü kurduğu gerekçesiyle hakkında soruşturma başlatılan Sedat Peker'in seri halinde yayınladığı videolarda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile ilgili ithamlar da yer aldı. Peker'in videolarıyla ilgili Habertürk'teki köşesinde değerlendirmelerde bulunan gazeteci Sevilay Yılman hakkında Soylu suç duyurusunda bulundu. Bakan Soylu, 27 Mayıs 2021 tarihinde yayımlanan Şu Peker Meselesi ve 11 Haziran 2021 tarihinde yayımlanan Pandora başlıklı yazıları nedeniyle Habertürk yazarı Sevilay Yılman'a, kamu görevlisine hakaret ve iftira suçlamasıyla dava açtı. Suç duyurusunda köşe yazılarının basın özgürlüğü kapsamında kalmasının mümkün olmadığı, sansasyon yaratma ya da manipülasyon yapma amacına yönelik haberlerin, köşe yazılarının basın özgürlüğü ile gerekçelendirilemeyeceği ifade edildi. Bakan bana parmak sallıyor. Suç duyurusunun ardından basın savcılığına ifade veren Sevilay Yılman sonrasında Odatv'ye açıklama yaptı. Suç duyurusuna neden olan yazılarında Bakan Soylu'nun ne adının geçtiğini ne de imasının yapıldığını belirten Yılman, avukatlarım da anlamadı. Bu suç duyurusunun yanlışlıkla açıldığını düşündük, dedi. Yılman şunları söyledi. Basın savcısına gittim, ifademi verdim. Resmen suç uydurulmaya çalışılıyor. Ben kamuoyunun vicdanına bırakıyorum, iki yazı da orada. Sayın Bakan niye böyle bir şey yapmaya çalıştı anlayamadım. Kimse anlamadı. Avukatlarım da anlamadı. Biz yanlışlıkla bu suç duyurusunun yapıldığını düşündük. Neyin parmak sallaması anlamadım. Sayın Bakan hukuk eliyle bana parmak sallıyor. Başka yazılarıma kızdı herhalde. Oradan değil buradan mı yürüyor anlamadım. Bunca zamandır gazeteciyim, çok defa gittim adliyeye, burada ne bir ima ne de ismi geçiyor. Sevilay Yılman'ın ifadesi. Yılman ifadesinde ise şunları söylediği ortaya çıktı. Süleyman Soylu, www.habertürk.com internet sitesinde 27 Mayıs 2021 tarihinde yayınlanan Şu Peker Meselesi başlıklı ve 11 Haziran 2021 tarihinde yayınlanan Pandora başlıklı yazımda kendisine hakaret ettiğim ve iftira attığım iddiasıyla suç duyurusunda bulunmuş olup, hakkımdaki suçlamayı kabul etmiyorum. Şikayete konu Pandora başlıklı yazımda, Sedat Peker'in o güne kadar yaptığı açıklamaların kamuoyunda büyük ses getirdiğini belirterek, Sezgin Baran Korkmaz ile tanışıklığımı kaleme aldım.
Öncelikle şu hususu ifade etmek isterim ki, bu yazıda müştekinin adına hiç yer vermediğim gibi, müştekiye matuf tek bir ifade dahi yer almamaktadır. Nitekim şikayet dilekçesinde de Pandora başlıklı yazının hangi kısmının şikayet konusu edildiği, hangi ifadenin hakaret veya iftira içerdiği izah edilememiştir. Sedat Peker'in açıklamalarını doğru kabul ederek köşe yazımı yazdığıma yönelik şikayet dilekçesindeki iddia da doğru değildir. Bilakis, yazımda Sedat Peker sanki bir kutu. Bir açıldı bir açıldı. Doğru ya da yanlış şeklindeki ifadeyle Sedat Peker'in açıklamalarının gerçeği yansıtıp yansıtmadığı nazara alınmaksızın kamuoyunda dikkat çektiğini ifade ettim. Yer yer yapılan alıntılarla şikayet dilekçesinde yer verilen şu Peker meselesi başlıklı yazımda ise Sedat Peker videolarını ve açıklamalarını ülkenin gündemi haline getiren bir kesim olduğunu, fakat benim o kesime dahil olmadığım gibi, ülkede koronavirüsün getirdiği ekonomik problemler varken bu açıklamaları gündem yapmanın ahmaklık olduğunu izah ettim. Hal böyle iken yazımdaki heyecan ve merak uyandırdığı için bir mafya babasının ülkenin İçişleri Bakanı ve kamuoyuna mal olmuş bazı isimlere dair söyledikleri ilgi çekici bulunabilir şeklindeki ifademin bağlamından koparılarak hakaret ve iftira suçu oluşturduğunun iddia edilmesi yanlış bir mülahaza olduğu kadar hakkımda suçlama yaratmaya yönelik yersiz bir çabadır. Çünkü, yukarıda da izah ettiğim üzere, köşe yazımda tam da bu hususun eleştirildiği aşikardır. Ayrıca, şikayet dilekçesinde köşe yazımdan alıntılanarak www.t24.com.tr internet sitesinde yayınlanan bir habere yer verilmişse de, köşe yazılarımın alıntılanması ve sübjektif şekilde yorumlanması suretiyle yayınlanan yazılardan sorumlu tutulamayacağım hukuki bir realitedir. Arz ettiğim sebeplerle, 11 Haziran 2021 tarihli Pandora başlıklı köşe yazımda ve 27 Mayıs 2021 tarihli Şu Peker Meselesi başlıklı köşe yazılarımda suç teşkil edecek herhangi bir unsur bulunmadığının kabulü ile haksız şikayetle ilgili hakkımda kovuşturmaya yer olmadığına karar verilmesini saygılarımla bilvekale arz ve talep ederim. Sedat Peker'in iddialarında yer almıştı, Engin Özkoç'tan savcılara çağrı. CHP Grup Başkan Vekili ve Sakarya Milletvekili Engin Özkoç, bir gazetecinin sorduğu soru üzerine Kolombiya Devleti'nin verdiği ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun "gerçek belgedir" dediği belgeleri paylaştı. Özkoç, savcılara ele geçirilen 4,9 ton kokainle ilgili çağrıda bulundu. TY'dan Sedat Peker, sosyal medyadan konteynerlerin numaralarını paylaşmıştı. Hakkında organize suç örgütü yöneticisi olduğu suçlamasıyla iddianame hazırlanan Sedat Peker, Kolombiya'dan gelen kokainle ilgili iddialarda bulunmuştu. Peker, isminin uyuşturucuyla ilgili bir dosyaya eklenmeye çalışıldığını öne sürdüğü paylaşımlarında, Kolombiya'dan gelen kokain hattı çökertildi, baronlar yakalandı haberlerine asla inanmayın.
Bu yakalananlar göstermelik küçük satıcılar, demişti. Peker, 6 ayrı baronda yakalandığını söyleyen, ayrı ayrı operasyonlarda yakalanan, 70 kilogram, Kolombiya'dan gelen 4 ton 900 kilogram kokainin sahibi kim? Mersin limanında yakalanan 1 ton kokainin sahibi kim? İzmit Körfez'de yakalanan 500 kilogram kokainin sahibi kim, ifadelerini kullanmıştı. CHP Grup Başkan Vekili ve Sakarya Milletvekili Engin Özkoç, gazeteci Banu Acun'un Kolombiya Devleti'ne sorduğu sorular üzerine, Kolombiya Devleti'nin verdiği cevapların yer aldığı belgeleri sosyal medya hesabından paylaşarak savcılara çağrıda bulundu. Özkoç'un açıklaması şöyle. TC savcılarını göreve çağırıyorum. Kolombiya Devleti'nin, gazetecinin soruları üzerine verdiği ve Bakan Soylu'nun, gerçek belgedir, dediği belgede konteyner numaraları var. Kolombiya'da operasyonla ele geçirilen 4 ton 900 kilo kokain hangi şirkete geliyordu?